Hepinize merhaba sevgili Motor1 Türkiye takipçileri. Şu anda gördüğünüz gibi Günsel'in evi olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyiz ve Günsel B9'u inceleyeceğiz. Bir de J9 olacak yakında. Onu da gösterdiler. Bir güzel görünüyor, bir güzel. Ama neyse, konumuza göre dönelim. İlk sürüşümüze geçelim. Şimdi tasarımı uzun uzun anlatmayacağım çünkü InsideEVs Türkiye için bu aracın detaylı bir incelemesini çektik ki ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Orada bayağı bir detaylı anlattım tasarımı. Ama biliyorsunuz Günsel zaten birkaç senedir gözümüzün önünde olan bir otomobil. 4 metrenin biraz daha üzerinde bir uzunluğa sahip. Yani B segmentinde yer alıyor. Genişliğine bakmayın. B segmentinde yer alıyor. Böyle ince lastikleriyle, 19 inç çaplı jantlarıyla, köşeli tasarımıyla zaten şirin mi şirin bir araç. Yalnız şunu da söylemek lazım. Seri üretime alındığında ilk etapta 5 kapılı versiyonları piyasaya çıkacak. 3 kapılı versiyonları çıkacak mı şu anda kesin değil. Ama elimizde prototip olarak 3 kapılı araçlar var. Şimdi burada da çok detaya girmek istemiyorum. Çünkü yine InsideEVs Türkiye'de videomuz bulunuyor. İç mekanı da bayağı bir anlattık. Ya ben tasarımını beğeniyorum şahsen. Bir torpido gözü yok. Ona gıcık oldum. O lazım. Ama onun dışında şuradaki böyle paneller, ızgaralar, dokunmatik ekran, dik konumlu dokunmatik ekran, gösterge paneli tabii ki dijital. Böyle farklı markalardan alınmış ama gayet uyumlu duran parçalar gayet güzel görünüyor. Arkada bu araçta çok bir yeriniz yok maalesef. Hani diz mesafesi, baş mesafesi adına. Daha önce de dediğim gibi bu araç 5 kapılı olarak üretilecek. Arkada da 3 kişilik yer olacak dendi. Bunun dışında siyah iç mekan niye söylenmiyorsun diyeceksiniz. Farklı renklerde alabiliyorsunuz. Hatta bize iki araba tahsis edildi. Şimdi bunun dışı açık renkli, içi koyu renkli. Diğerinin dışı koyu renkli, içi açık renkli. Hatta trim parçaları da böyle piyano siyah değil, metalik grimsi. Hatta direksiyonu bile bir parlıyor, bir başka parlıyormuş gibi geldi bana. Ama durum böyle. Şimdi bagajlardan bahsetmek istiyorum. Önde bir bagajınız var küçük, arkada bir bagajınız var küçük. Ama bu araçlar, bir daha tekrarlıyorum, prototip. İkisinin de büyüme ihtimali var. Bu arada motor arkada, onu da belirteyim. Evet. Günsel'i sürüşe başladık. Şimdi aracın gücünden bahsedeyim size. Maksimum güç 190 beygir. Gayet güzel. 13.000 küsur devirde veriyor bunu. Onda birinde 1300 küsur devirde de nominal 90 beygir güç veriyor. Yalnız 300 Nm tork her ikisinde de bulunuyor. Onun için yani ağırlığımız da 1400 kilonun birazcık üzerinde. Araç karbon fiber bu arada. Onu da belirtelim. Hatta karbon fiberleri burada fabrikada yapıyorlar. Fabrika gezisinde bir gösterdiler. Üf. Hakikaten <laughs> ciddi iş yapıyorlar içeride. Bir de bal dök yala ya fabrika zemini. Bir de yeni yerlerine geçiyorlarmış üstelik. Orası düşünün yani daha da temiz, daha da bal dök yala olacak. Neyse şimdi bu aracın Detaylı incelemesini zaten InsideEVs kanalımızda da bulacaksınız. Onun için ben şöyle bir üzerinden geçeceğim. Tipik bir elektrikli otomobil, yani başka tamam prototip, bazı prototip özellikleri var, görebiliyorsunuz. Yani başka otomobillerden alınmış parçalar var. İşte yerine tam oturmamış, yok kalitesi daha tam oturmamış parçaları var. Ama bunlar seri üretime geçtiğinde tabii ki düzelecek şeyler. Onun için hiç söylemeye bile gerek yok zaten bunları. İşte ön arka park sensörü yok, geri görüş kamerası yok, hiç kamerası yok. Bunlar seri üretimde olacak şeyler. Yine güvenlik sistemleri falan filan onlar da gelecektir tabii ki. Onun için onlardan bahsetmeyelim bile. Bastığınızda yürüyor mu ondan bahsedelim. Evet, yürüyor. Hatta rejeneratif frenlemesi de bayağı iyi. Yani şimdiye kadar gördüğüm elektrikli otomobillerde işte maksimum ayara getirdiğinizde olan rejeneratif frenleme bu araçta da var. Gaz pedalına belki biraz daha iyi cevap verebilir ama bunların üzerinde çalışıyorlarmış zaten. Hani ayarlanabilir modlar üzerinde. İşte gaz pedalı, işte frendir, yok ne bileyim rejeneratif frenlemedir. Bunların hepsinin üzerinde çalışılıyormuş. Onun için onlar da çözülür. Çözülecek bir başka şey de direksiyonun ağırlığı. İnanılmaz ağır <laughs> direksiyon ki ben severim yani böyle sert direksiyonları ama yani küçük bir araç için biraz fazla ağır olmuş bu. Ki 155 tabanlı lastiklerimiz var. Ona rağmen yani. <laughs> Yani gaz pedalını dokunduğunuz anda yapıştırıyor sizi. Tipik elektrikli otomobil. Hatta dışarıdan böyle boyutlarına baktığınızda hani hafif yükseltilmiş bir hatchback gibi görünüyor. Böyle görünen başka bir elektrikli otomobil var mı diye soracak olursanız ben size bazı parçaların da alındığı bir markayı göstereceğim. BMW i3S mesela. Hatta lastik ve jantları bile aynı bu araçta olduğu gibi duruyor. Ki performansı da tam da bu araçta olduğu gibi. Onu da belirteyim. Şarj güç. Burada söylüyor. Kaç? 101 kW kullanmışız. Yani 137 beygir kullanmışım. Acaba 190'ı da kullansam ne olur diye bir bakalım. Bayağı iyi olurmuş ya. Hakikaten bayağı iyi olurmuş. Kaç kullanmışız? 155 kW kullanmışız. Aa. Bu arada bataryalardan da bahsedelim. 52,5 kWh civarında bir batarya kapasitesi var. Yaklaşık 45 kWh kullanılabilir olarak belirlemişler şu anda. 350 km menzil diyorlar ve zaten şarj etme süreleri falan filan da onları da görüyorsunuzdur şu anda. Ya InsideEVs bilgilerini vermek istemiyorum. Hadi o kanalımıza gidin. Evet, işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin otomobili, hatta elektrikli otomobili Günsel'de böyle bir araçmış. Peki şimdi söz sizde. Ne kadar olsa alırsınız? Sizce ne kadar olur piyasaya çıktığında? Ve burada parantezi de açmak istiyorum. 5 kapılı modeli olacak diye düşünün. Dolayısıyla gelecekte hani 2 kapı daha eklense ne kadara satılır sizce? Hani 5 kişilik daha büyük bagaj falan güzel olur mu? Alır mısınız? Düşünür müsünüz? Hepinize iyi sürüşler deyip gidiyorum.